Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel balon gibi kabaran, pamuk gibi bir bazlama yapacağım. Şimdi burada iki yüz elli milim su bardağıyla iki su bardağı ılık sütümüz var. Burada bir paket kuru maya, iki yemek kaşığı şeker. Önce bunları bir karıştıralım. Mayayı eritelim. Şimdi burada yarım çay bardağı zeytinyağı ve son olarak bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Yine bunları bir karıştıralım. Buraya ben dört su bardağı un koydum. Tabii kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Şimdi önce bir çoğunu alalım. En son ne kadar un eklediğimi söyleyeceğim. Evet. Şimdi buna tam altı su bardağı un aldı bu. Bakın şöyle çok yumuşak bir hamur olması gerekiyor ki çok güzel kabarsın. Bakın hala yapışıyor ama artık un eklemeyeceğiz. Bu şekilde. Yani yumuşacık bir hamur olması gerekiyor. Şimdi ben bunu kabıma birazcık un serpiştirdim. Bunu e, üzerine bir poşet geçirip oda sıcaklığında bir yirmi dakika falan mayalanmaya bırakıyorum. Evet, yarım saatin sonunda hamurum çok güzel bir şekilde bakın kabardı ve ekşidi. Şimdi şunu şöyle hafif şöyle bir havasını alıyorum. Ve tezgahıma alıyorum. Birazcık tezgahımda şöyle hafif toparlıyorum. Şimdi hamurumu silindir haline getirdikten sonra önce şöyle bir ortadan kesiyorum.
Şimdi bunu yapacağınız tavanın büyüklüğüne göre bezeleri alabilirsiniz. Benim böyle on üç tane bezem çıktı. Şimdi bir tepsiye bolca un serpiştirelim ki tepsiye yapışmasın. Yoksa bazlamalarımız kabarmıyorlar. Şu şekilde. Şimdi bunları da alıyorum ben tepsiye. Üzerine bir poşet geçireceğim ve bir yarım saatte bunları bu şekilde bekleteceğiz. Aslında bazlamayı yapması çok basit. Sadece hamuru birazcık dinlendirme aşamaları var. Evet, üzerine şöyle temiz bir poşet geçiriyoruz. Ve bunu da bu şekilde bir yarım saat dinlendiriyorum. Evet, bakın yarım saat boyunca dinlendirdiğim hamurlar kabardı. Bakın şöyle yumuşacık oldu. Şimdi ben bunu açmaya başlıyorum. Üzerini kapalı tutalım ki üzerleri kurumasın. Şimdi un serperek böyle merdaneyle bir tabak büyüklüğünde açıyorum bunları. Evet, açtığım hamuru şöyle ununu alıyorum. Böyle temiz bir sofra bezinin üzerine bunları bırakıyorum. Ben şimdi bütün bezelerimi bu şekilde açacağım. Sonra üzerlerini örterek bir on beş dakikada bu şekilde bekleteceğim. Sonra pişirmeye başlayacağız. Şimdi on beş dakika daha burada dinlendirdiğim hamurlarımı ilk açtığım hamurdan pişirmeye başlıyorum. Evet. Şimdi tavayı iyice ısıttım. Ocağın altını en son ateşe açtım. Orta veya kısık ateşte olmayacak, yoksa kabarmaz. En yüksek ateşte çevire çevire pişirmeye başlayalım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Yapacak olan herkese afiyet olsun.